Bölgemizdeki yeraltı sularının yoğun kullanımı ve kuraklık halen devam ediyor. Dolayısıyla bölge içerisine baktığımız zaman yeraltı seviyesindeki düşümler maalesef devam ediyor. Geçtiğimiz yılla bu yıl arasında birkaç boy boru vatandaşın ifadesiyle, yani bu 7-8 metre 10 metre civarında ki bazı bölgelerde bu 20 metrenin üzerinde de çıkıyor. Dolayısıyla yeraltı seviyesindeki düşümler devam ediyor. Tabii bunun yan etkilerinden birisi de obruk oluşumları. Obruk oluşumları da sayıca artarak devam ediyor. Bölge içerisinde Konya Kapalı Havzası içerisinde özellikle Çumra ve Karapınar bölgesindeki obruklardan sonra Karaman'da, Aksaray'da ve diğer illerimizde de obruklar oluşmaya başladı. Aras sistemine kayıtlı derinliği 1 metreden fazla olan obruk sayısı 604 iken bu yılki güncellemelerle bu sayının 650'ye ulaşacağını düşünüyoruz. Tabii ki 1 metreden daha sığ olan obruklar düşündüğümüz zaman binlerce daha ilave edilebilir. Çünkü bölge içerisine baktığımız zaman bunların pek çoğunun obruk envanteri içerisinde yer almadığını görüyoruz. Oysa bunlar da tabii risk oluşturan çökme yapıları olarak söyleyebiliriz. Daha geçtiğimiz hafta içerisinde Karapınar'da geçen yıl oluşan bir obruğun yanında yeni bir obruk oluştu. Yani obruk oluşan yerlerde envanter sayımları vesaireler devam ettikten sonra obruk durmuyor. Hala süreç devam ediyor. O nedenle vatandaşlarımızın belirtilerle ilgili noktada mutlaka çok uyanık olmaları gerekiyor.
Orada vatandaştan edindiğimiz bilgiye göre birkaç gün boyunca suların bulanık aktığını, çamur gibi aktığını ifade ediyor. Bazı sesleri duyduklarını ifade ediyorlar. Artık obruğun ayak sesleri gelmiş demektir. Ondan önce de gördüğümüz birçok belirti var. İşte bir yerde anormal su birikintileri varsa, işte yüzeyde bazı çökmeler varsa ya da bu şekilde çamur akıntıları, bulanık akıntılar meydana geliyorsa obruk oluşmaya başlamış demektir. Bu son an, yani artık çökecektir. O nedenle vatandaşlarımız buna karşı uyanık olmalı. Bölge genelinde obrukların daha da azaltılabilmesi için de mutlaka yeraltı suyu kullanımını, çünkü bizim aşılamayan doğal jeolojik sınırlamalar, işte bölgenin kayaçların litolojik özelliklerini, yeraltı sularının karakterini değiştirme şansımız yok. Müdahale edebileceğimiz en önemli nokta su kullanımı. Yani kuraklığı da değiştiremiyoruz çünkü. Su kullanımını biraz daha dengeli hale getirebilirsek obrukları belki bugün hemen değil de uzun vadede biraz daha sayıca azaltmamız mümkün olacaktır.